Merhaba Scroll izleyenleri, ben Tolga Cem Küçükyılmaz. Bu videomuzda kolumda görmüş olduğunuz Fitbit Flex aksesuarını inceleyeceğiz. Akıllı telefonların gelişmesiyle beraber akıllı telefonlar için çıkan aksesuarlar da gelişimlerini sürdürüyor, hızlan, hızlanarak sürdürülüyor. Ee, özellikle insanların e, sağlıklı yaşama e, merakı, sağlıklı yaşama isteklerinin arttığı bu dönemde akıllı telefonlarımızla beraber e, sağlıklı yaşam araçlarında, aksesuarlarında hızlandığını görüyoruz. E, incelediğimiz ürün bizim kalp atışlarımızı ve e, vücut hareketlerimizi izleyerek bizim ne kadar kalori yaktığımızı, kaç adım attığımızı, e, kaç saat uyuduğumuzu, uyku uyuduğumuzda ne kadar süreler uyanık kaldığımızı, e, nasıl bir uyku kalitesine sahip olduğumuz gibi önemli verileri e, aklında tutabiliyor. Fitbit'in hem iOS hem de Android uygulaması mevcut. Eğer siz Windows Phone kullanıyorsanız e, bu ürünü e, telefonunuzdan çok iyi bir şekilde kullanamayabilirsiniz. Bunu da hatırlatalım. Yani iOS ve Android uygulamaları var. Ücretsiz bir şekilde Google Play Store'dan ya da Apple Store'dan uygulamalarını indirebiliyorsunuz. Direkt Fitbit uygulaması üzerinden e, tüm hareketlerinizi e, gösterebiliyorsunuz. En aktif gününüzü seçebiliyorsunuz. Mesela en aktif yirmi üç Nisan e, gününde olmuşuz. E, on dokuz bin iki yüz yedi adım atmışız. on üç nokta on sekiz kilometre e, yürümüşüz. E, aktif dakikalarımızı da hesaplıyor. E, iki bin dört yüz altmış iki kalori yakmışız e, gibi pek çok bilgi var. Ayrıca e, uyku e, bilgilerini de buradan öğrenebiliyorsunuz. Uyku bilgilerinde önemli olan noktalardan biri ise e, bizim nabızımızdan ölçüyor. E, atıyorum siz yedi saat uyku uyudunuz. Uyku uyumadan önce hemen üzerine çift tıklıyorsunuz. Uyku moduna geçiyor. Uyku moduna geçtikten sonra sizin uykuya dalış sürenizi gösteriyor bir grafikten. Daha sonra bu grafikte atıyorum uyandınız. Minik aralıklarla gözünüzü açtınız, tekrar daldınız. İnsanın uyuduğu zaman ile uyanık olduğu zaman arasındaki kalp atış farklılıkları, nabız farklılıkları algılanıyor ve grafik olarak size yansıtılıyor. Yani siz yedi saat belki uya-, uy-, uyumuş olabilirsiniz ama kalitesiz bir uyku uyuyup, e, sürekli yarı uykulu halde de kalabilirsiniz. Ya da çok iyi bir uyku kalitesine de sahip olur, olabilirsiniz. Yani Fitbit Flex ile bunların hepsini görebiliyorsunuz. Biraz işin teknik özelliklerine bakalım. Fitbit Flex, e, esasında sekiz farklı renk seçeneğiyle beraber geliyor. Bizim incelediğimiz biraz, e, koyu bir mavi. E, pek çok pembe, turuncu, e, mavi, siyah, beyaz gibi renk seçenekleri var. Bu renk seçenekleriyle beraber kutu içerisinde farklı bilek boyları için seçenekler de geliyor. Bir tanesi yüz kırk ile yüz altmış sekiz milimetre aralığındaki bant. Ben onu kullanamıyorum. Benim bileklerime ufak geliyor. Bir diğeri ise iki yüz sekiz milimetreye kadar uzayabilen yüz yetmiş ile iki yüz sekiz milimetre arasında değişebilen bir bileklik. Benim koluma o uygun oluyor. Direkt Kolay bir şekilde takabiliyorsunuz. Fitbit'in içerisindeki e, parça esasında ayrılabilir durumda. E, bu sayede e, çok rahat bir şekilde çıkarıp e, sadece bilekliği de takabilirsiniz ya da bileklikten bağımsız olarak da kullanabilirsiniz. Şarj edebilirsiniz. Ürünün şarjı yaklaşık beş altı gün gidebiliyor. Yani tek şarjla beş altı gün kullanabiliyorsunuz. Bu da e, güzel bir nokta. Peki Fitbit nasıl çalışıyor? Fitbit e, kablosuz, tamamen kablo gereksinimi olmadan Bluetooth üzerinden çalışabiliyor. Telefonunuzda Bluetooth dört sıfır üzerinden senkronizasyon yapıyorsunuz. E, yeni nesil Bluetooth teknolojilerini destekliyor. Akıllı telefonunuzda Bluetooth'la beraber e, Fitbit'i eşliyorsunuz ve ondan sonra Bluetooth'tan doğrudan telefonunuza e, yeni sinyalleri yolluyor. E, Fitbit otuz gün boyuncaki bilgileri hafızasında tutabiliyor. Siz e, telefonunuzun şarjı çabuk bitmesin diye Bluetooth'u kapatırsanız sadece e, arada sırada senkronizasyon yaptığınızda Bluetooth'u açtığınızda ama Fitbit'teki bilgilerini alabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Yani telefonunuzda e, yedi yirmi dört Bluetooth'un açık olup senkronize bir şekilde çalıştırmanıza gerek yok. Telefonunuzda beş kere altı kere artık ne kadar senkronizasyon yapmak istiyorsanız o kadar sıklıkla e, Bluetooth'u açıp Fitbit'le senkronize edebiliyorsunuz. Tüm bu bilgilerin yanında ürünle beraber gelen özellikleri de sizlere aktardık. Ürünün en güzel noktalarından biri her türlü bileğe uygun iki tane bandın geliyor olması. Ürünü bilgisayardan da kullanabiliyorsunuz. Bilgisayar uygulamaları da var. Hem Mac hem Windows için uygulamalar mevcut. Bir tane U S B algılayıcısı var. Bu sayede Fitbit'le bilgisayar üzerinden de iletişim kuruyorsunuz. Yani sadece akıllı telefona gerek yok. Bu bilgisayardaki U S B stick'i de taktıktan sonra Fitbit'le bilgisayarınızı da senkronize edebiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Yani e, kısacası içerisinden çıkan şarj, e, U S B şarj adaptörü, e, Fitbit dongle'ı, U S B dongle ile beraber e, iki tane bileklik, e, boyunuza göre iki farklı bileklik kutu içerisinden çıkıyor ve e, gayet kolay, kolay kullanım var. Uygulamayı indiriyorsunuz, login oluyorsunuz. Üyeliğiniz yoksa mail adresi, gerekli bilgilerinizi girip direkt e, bağlantıyı kuruyorsunuz. Daha sonra da senkronize oluyorsunuz. Size uyku e, ve vücut hareketlerinizi güzel bir şekilde raporluyor. Son bir ek daha, Fitbit Flex suya karşı da dayanıklı. Yani e, günlük kullanımda sudan da çekinmenize gerek yok. E, suya karşı dayanıklı olduğunu da hatırlatalım. Ürün ülkemizde satışa da sunuldu. E, yaklaşık üç yüz yirmi üç yüz lira civarında, üç yüz elli ile üç yüz lira civarında bir fiyata sahip. Almak isteyenlere duyurulur. Bir başka incelememizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.